Türk sanat müziğinin duayen ismi Bülent Ersoy'un sosyal medya üzerinden yaptığı alacak paylaşımı magazin gündemine bomba gibi düştü. Ersoy, kişisel hesabında yayınladığı açıklamayla ismini açıkça belirttiği bir kişiden gönderdiği paranın geri ödenmesini talep etti. Paylaşımında, Sayın Berkay Beyefendi, dekontlarıyla da sabit olduğu üzere, talebiniz üzerine size gönderilmiş bu paraları bu gece acilen hesabıma geri göndereceksiniz. Benden yalvar yakar istediğinizi, yoksa tefeciden büyük faizlerle alacağım diyerek yalnızca insani duygularla size gönderdiğim bu 16.000 lira hesabıma yatacak ifadelerini kullandı. Bu açıklamanın ardından söz konusu paraya ilişkin banka dekontlarını da paylaşan Ersoy iddiasını belgeledi. Ancak dikkat çeken bu paylaşım kısa bir süre içinde silindi. Sosyal medyada acaba kendi mi paylaştı soruları gündeme gelirken sanatçının menajeri Arzu Acay'dan konuya açıklık getiren bir mesaj geldi. Acay, Sayın Bülent Ersoy hanımefendinin Instagram hikayesinde yayınladığı son paylaşım, kendi hür iradesiyle ve bizzat kendisi tarafından yapılmıştır, sözleriyle tartışmalara son noktayı koydu. Tüm bu gelişmelerin ardından Ersoy'a destek mesajı ise sürpriz bir isimden geldi. Ünlü şarkıcı Gülben Ergen, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımda Bülent Ersoy'un yanında durdu. Ergen, bir ünlünün borç verdiği parayı geri istemesi neden sorun olur diyerek meslektaşına sahip çıktı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.